Hoş geldin ha, hoş geldin.
Arkadaşlar bugün yine Cuma pazarına geldik.
Kepçe yapı diye. Her şey düştü de bunda diye.
Kepçe yaptı. Hayırlı işler.
Hoş geldin başkanım.
Ne diyorsun, iyisin?
Allah'a şükür. Görüyorum işte. Taşköprü'ye bir kere daha geldik.
Evet, her hafta geliyorum diyorum ha.
Evet, evet, evet. Bol ucuz valla. Turşu elli liraya, kırk liraya.
Karnabahar ne kadar dayı?
Galiba yüz lira azıcık. Tere maydanoz, on lira tere maydanoz.
Oldu, hayırlı işler, hayırlı pazar.
Vallahi diyorum. Ha, sonra çekmedin patatesine.
Soğanı mı?
Ha, bayağı doğru çek, sonra patatesi tam bir kere şöyle.
Soğanı çeker.
Evet. Evet, diyen kazanıyor diye. Patates devrekânindi.
Tebrik ederim diyorum ha.
Evet, sarı patates devrekâniden.
Ne kadar kilosu?
on beş lira bugün. Soğan on lira efendi.
Demin yetişemedim. Ne kaçıyordum. Yetişemedim deminden kolundan yapışıyordum. Başka biri yapıştı. Size döndü müydü birisi. Hadi gördüğümüzü sevindim.
Oğlanın diyecek, oğlanın tamam ben sizi beğeniyorum diyecek. O, o ederse olmaz. Bak bir yerde hani onda iki tane kapalı da. Ne diyorlar ya kimlerden polis? O sizin derede yok.
Hayırlı işler. Heh.
Buyur efendi, buyurun.
Hayırlı işler. Ne diyor?
İyi kardeş.
Biber yerli. Sadullah'a çekiyoruz Sadullah'a.
Recep abi ne yaptın?
İyi, sen ne gidiyorsun?
İyi abi, çalışmaya devam.
İyi.
Başka beyefendi. Salatalık ister misiniz? Kıtır kıtır. Köy domatesimiz var. Mandalinamız var. Salatalar şahane. Tamam mı? Hoş geldin Recep abi.
Hoş bulduk. Hayırlı işler.
Köy domatesimiz muhteşem efendim. Recep abi şöyle fiyatları çekelim lütfen. Kaliteye uygun ikisini birebir.
Çekiyorum,
yüz on beş, yüz kırk beş beyefendi. Mandalinamız kırk lira, domates salata otuz beş, üzümler altmış beş, patlıcan otuz, havuç yirmi beş lira, kabağımız otuz lira. Daha ne yapalım? Kastamonu. Buyurun beyefendiciğim. Teşekkür ederim. Allah bereket versin.
Meyveni seç,
Evet, sağ olun. Kalite var, ucuzluk var.
Evet.
elli, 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 elli.
Kıvırcığımız var, fasulyemiz var, biberimiz var. Kalite var, ucuzluk var.
Oldu. Hadi hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Sağ olun Recep abi.
Hayırlı işler.
He. <laughs>
Kaç para? Köyde yok mu köyde? Köyde yok mu köyde?
Hayırlı işler. Ne yiyor Hasan abi?
İyi, sen ne diyorsun?
İyi. Dolaşıyor.
Hasan ne satıyor? Geliyor ya.
Yok bir şey almıyorum ben.
Bak. Pazara niye çıktın bir şey almıyorsun?
Ya sen aldım lan, bir tane aldım. Tavuk kaçta vuruyor abi?
Hoş geldin Recep.
Tavuk kaçta vuruyor?
Bilmiyorsun ki.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ömer Gülü. Çek şöyle.
Evet çekiyor.
Yerli, yerli hepsi.
Meşhur yerli çileğimiz var.
Evet.
Uvazımız var. Cevizimiz kalite. İnce kabuklu beyaz.
Yerli çilek, yerli, organik yerli çilek.
Hadi hayırlı işler.
Aa.
Hayırlı işler. Ne gidiyor, iyisin?
İyi elhamdülillah. Sen nasılsın?
İyi.
Allah iyilik versin.
Ne zamana kadar gidiyor? Bilmiyorum ki ne oldu?